İlk etap aslında zorlayıcı başladı. Önümüzdeki aracın lastik patlatmasından dolayı çok yakınına gelmişiz ve yoğun bir toz altında kaldık. Hem aracımız için hem süre kaybımız için hem de ciğerlerimiz için güzel bir başlangıç olmadı. Çok toz yuttuk. Nefessiz kaldık gerçekten aracın içinde. O etapta bir zaman kaybımız var. Haricindeki bütün etaplar tam olarak istediğimiz gibi geçti. Bazı yerler tozluydu, bazı yerler kaygandı ama mümkün olduğunca notlarımıza dikkat ettik. Soner abinin de ağzına sağlık, 10 numara iş çıkarttık birlikte. Hem uyum açısından bu yarış araba ve Soner abiyle birlikte çok daha güzel bir uyum yakaladık. 9 etabın yanlış hatırlamıyorsam 7 tanesini kazandık. Power Stage'i de kazanarak güzel bir şekilde noktalayabildik. Kategorimizde ve sınıfımızda birinci olduk. İki çeker sınıfında da. Bizim için güzel geçti her şey.
Evet, Fatih'le iyice kalibre olmaya başladık çok şükür. Ben onun dilini anlamaya başladım, o beni anlamaya başladı. Yani abi genel olarak ilk etaptaki toz bir korku filmiydi aslında. %50'sinden itibaren biz tozda gittik. Araba tıkandı, biz <laughs> tıkandık. Onun dışında tam olarak hedeflediğimiz şeyleri yaptık. Çok disiplinli hazırlandık aslında. Ve tam olarak da isteklerimiz oldu. Güzel bir final var. Yani iki çekeri kazanmışız. Kategoriyi kazanmışız. Power Stage aldık. <laughs> Güzel bir sonuç. Daha da ne isteriz yani? Daha da iyileri olabilir mi? Hani o soruna ben de cevap vermek istiyorum Fatih'ten bağımsız. Yani bunu içeride zaten çok konuşuyoruz. Mesela bugün için konuşalım. Bizim bugün nabzımız çok yükselmedi. Hani içeride hatta bunu konuşuyoruz. Dahası da yani eline sağlık ya. Maşallah diyelim. Diyecek hiçbir şey yok abi. Güzel bitti, güzel bitti. Teşekkür ederiz. Sizlerin emeğinize de teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.